Böyle aktarıyor. Buradan böyle böyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle geçen biçtiğimiz yoncayı toplayacağız. Hatta kanalda da videosu mevcut. Şimdi tarlaya geldim. Bu yonca erken saatte toplanıyor. Şöyle göstereyim. Biraz çiğli olması lazım. Kuru toplarsak bunu öğlenleyin bu yapraklar, şu yapraklar dökülüyor hep kuruduğu için. Böyle çiğli olunca dökülmüyor. Saatte zaten erken, şöyle göstereyim. 6.30, 6.34. Şöyle güneş de yeni doğuyor. Manzara mükemmel. Biz burayı balya yaptıracağız. Balya yaptırmak için de işte bunları 3 tane sırayı bir namlu yapacağız işte. Şu an böyle yonca balya makinesi bunu ilk seferde alamıyor yani. Ufak çünkü bu. Güneş de muazzam ya. Traktör de burada. Arkadaşlar biz buna işte yonca toplama diyor. Kimisi papatya diyor. Yonca toplama diyor. Şu an bu tarla konumunda. Ya yol konumunda pardon. Şu an bu yol konumunda. Arkasına da bir şey takılmış. Ben şimdi bunu tarla konumuna alacağım. Arkadaşlar bunu böyle dümdüz bir şekilde yapıyorum traktöre. Yolda giderken yoksa öteki tarafı ucu değiyor. O yüzden bunu bu şekilde yapıyorum. Şimdi bunu kaydıracağım. Bunu kenara doğru kaydırıyorum. Traktör çekerken bu dönüyor. Yoncalar böyle toplanıyor. İki sırayı toplayacağız. Şöyle. Bu kadar yeterli. Burada delikleri var. Ayarlanabiliyor. Şöyle taktım. Şimdi yavaştan başlayalım. Bu arada hava bayağı soğuk. Ağzımdan çıkan buharları görüyor musunuz? Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. İkinci vitesle devam. Bunu erken saatte toplayamıyorsunuz. Ay geç saatte, pardon, yanlış söyledim. Sabahın erken saatleri olunca ben de ne diyeceğimi bilmiyorum. Şöyle topluyoruz.
Nasıl? Bunu elle toplamak ölüm. Biz buna papatya diyoruz. Arkadaşlar bu taraf bir başkasının. Şuraya kadar toplayayım. Şimdi burayı da bu tarafa toplayacağım. 3 sırayı bir tane namlu yapıyorum. Çok daha fazla da yaparım ama bu sefer balya makinesi alırken sıkıntı yaşıyor. Şöyle. Arkadaşlar toplamaya devam ediyorum. Birkaç tane yaptım. Böyle devam. Burası kaçıncı gün? 5. günde kurudu. Bir günde böyle bekler 6. Ondan sonra balya yaptırırız. Leylek de gelmiş. Böcek yiyor. 3 tane sırayı bir araya topluyorum. Şöyle size göstereyim. Yavaş takviyeye aldım.
Biraz daha yavaş gideyim. Şu şekilde topluyor. Böyle aktarıyor. Buradan böyle böyle böyle. Traktör yamuk gidiyor. O dönüyor böyle. Döndükçe bu tarafa atıyor. Döndükçe bu tarafa atıyor.
Arkadaşlar şu şekilde topladım. Böyle kaç tane oldu? 3 tane orada var. 2, 4, 6, 7, 7, 10 sıra. 10 tane var. Traktörümüz de burada. <clears throat> Papatya. Bu topladı işte. Arkadaşlar inşallah vaktim olursa bunların balya yapma videosunu da çekeceğim. Bakalım artık gece olursa belki çekemem ama gündüz saatlerinde olursa çekerim. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.